Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. İyi tatiller diliyorum öncelikle. Umarım çok güzel bir tatil geçiriyorsunuzdur. Bir hafta öncesinde biliyorsunuz ki ÖZDEBİR sınavı olmuştu. Soruları şöyle yüzeysel olarak değerlendirmiştik ama detaylı bir şekilde inceleyip video olarak göndermek istedim ben size. Yaptığınız yanlışlardan neden yanlış yaptığınızı bu vesileyle anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü deneme sınavlarında, LGS sınavında benzer sorular karşımıza çıkabiliyor. ÖZDEBİR sınavı Türkiye geneli bir sınavdı. Bu sınava girmiş olan arkadaşlarım ya da girmeyen arkadaşlarım mutlaka dinlemeli, sonuna kadar dinlemeli ki sorulara nasıl bir yaklaşımla bakmalıyız, nerede yanlış yapıyoruz acaba sınavlarda ve deneme sınavlarında onu görmek açısından videoyu izlemeniz çok çok önem arz ediyor. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım istiyorum ben hemen. Şimdi birinci sorumuzda görsel bir sorumuz mevcut. Bu soruda diyor ki bu bilgilerden hareketle su ile ilgili verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Önce metni okuyalım arkadaşlar. Sonrasında verilen yargıları okuyacağız. Su tüm canlıların vücutlarında süren biyolojik tepkimelerle doğrudan ilgilidir. Gıda maddelerinin atı ve atıklarının çözelti şekillerine dönüştürülmesi, bunların vücutta kullanılıp atılması suya bağlıdır. Oksijenin dokulara, dokulardan karbondioksitin akciğerlere taşınması kanın olağan akım hızı ile ilgili olup bu da suyun varlığına bağlıdır. Aslında burada su ile ilgili çok önemli bir bilgi veriyor. Bu bilgiyi okurken bile şöyle bir altını çizmek lazım. Kanın yaklaşık %80'i, gelişen bir embriyonun ise %90'ı sudur. Bu suyun 2/3'ü hücreler içerisinde, 3'te 2'si daha doğrusu, geriye kalan kısmı dokular arası sıvıda ve kanda bulunur. Proteinlerden zengin gıdaların bol olarak yenilmesi halinde de proteinlerin parçalanma ürünü olan üre idrarla atıldığında idrar miktarı çoğalmakta ve bu yoldan su kaybı artınca suya duyulan gereksinim de yükselmektedir. İnsan fizyolojik gereksinimi olan suyu her gün muntazam olarak karşılamak zorundadır. Bunun yaklaşık %50'sini içeceklerden, %35'ini yiyeceklerden ve %15'ini de oksidasyon suyu olarak vücuttaki gıdaların yakılmasından sağlar. Şimdi bilgiler bu şekilde ve hemen yan tarafta arkadaşlar bize bir şablon vermiş. Bu şablon da bizim için oldukça önemli. Hemen bakalım maddelerimize, verilen yargılarımıza. İnsan vücudundaki kanın %75'inden fazlası sudan oluşmakta olup deride su oranı %70'in üzerindedir. Hemen gidiyorum. Bu bilgi bize nerede verilmiş olabilir arkadaşlar? Şöyle geliyorum. Hemen kandaki su miktarına bakıyoruz arkadaşlar ki suyun hangi organlarda ne kadar bulunduğuyla alakalı bize bilgi veren bir şablon. Bakıyorum %80'e geçiyor mu? Evet, %80 burada görünüyor zaten. O yüzden bu bilgiye hemen bir artı işareti koyup ilerleyebiliriz. Suyun gıda maddelerinin vücuttan atılmasında ve oksijenin dokulara ulaşıp karbondioksitin akciğerlere taşınmasında etkisi vardır. Bu bilgi arkadaşlar neden sonuç ilişkisini de oluşturuyor aslında.
Hangi amaçla, hangi vesileyle bu bilgiyi çıkarıyoruz? Hemen zaten üst bölümde okurken dikkatimizi çeken bir cümle vardı. Oraya gidelim hızlı bir şekilde. Bakın burada arkadaşlar, oksijenin dokulara ulaşıp karbondioksitin akciğerlere taşınmasında etkisi olduğunu ifade eden bir bölümle karşı karşıya kalıyoruz ki buna da artı atıp ilerlememiz gerekiyor. Burada vermiş bilgiyi. İnsan her gün düzenli olarak aldığı suyun yarısını içeceklerden sağlamakta ve bu suyun tamamını idrar yoluyla atmaktadır. Arkadaşlar bu çıkarılabilecek bir bilgimiz değil ama bu bir şekilde böyle çarpıyı attınız ya da ünlem işaretini koydunuz, hemen cevaplamanızı istemiyorum, her zaman söylüyorum bunu. Hemen devamındaki maddeyi yargıyı okuyup o şekilde karar vermemiz gerekiyor. İki organın dışında diğer organlardaki su miktarı %70'in üzerindedir. Arkadaşlar en düşük organlara baktığımız zaman en düşük bölüme gelip baktığımızda kalp var ki hepsi de yüzde, yani kalp mesela %72 ama ki o da %72 değil. Baktığımız zaman şuradan birazdan 79 kadarıyla deriye baktığımız zaman arkadaşlar %72. Bu geri kalan diğer bölümü bize verilmemiş zaten, organlarla ilgili değil. Dolayısıyla %70'in üzerinde olduğunu görmekteyiz. Cevabımız Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci soruyla devam etmek istiyorum. Arkadaşlar ikinci sorumuz sözel mantık sorusu ama sözel mantığın kolay sorularından bir tanesi. Böyle adım adım 7. sınıfta 8. sınıfta daha zor ve daha karmaşık sözel mantık sorularıyla karşı karşıya kalacaksınız. Bizim de konularımızdan bir tanesi olacak. İlerleyen zamanlarda biz de sözel mantık soruları çözüyor olacağız. Hemen bakalım kimlerin hangi kursa yaptırdığı ile ilgili şunlar bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi bilgilerimize bakalım. Ahsen, Beyza, Celal, Nilüfer ve Ege adlı 5 arkadaş her biri gitar veya bağlama kursuna kayıt yaptırmıştır. Şimdi verilen bilgileri somut halde görmem gerekiyor. O yüzden yazmamız lazım. Gitar ve bağlama kursuna yazıyorum. Elimde kaç kişi var? 5 kişi var. Şimdi gelelim bilgileri yerleştirmeye. 3 kişi gitar, 2 kişi bağlama kursuna kayıt yaptırmıştır. Buraya hemen gitarın hemen üst kısmına 3 yazmanızı rica edeceğim. Bağlamaya da arkadaşlar 2 kişi yazmanızı rica edeceğim. Ahsen ve Beyza aynı kursa kayıt yaptırmıştır. Şimdi Ahsen ve Beyza'yı öyle bir yere yerleştirmem gerekiyor ki devamındaki bilgiyi de sağlasın. Devamındaki bilgi şu: Celal ve Nilüfer farklı kurslara kayıt yaptırmıştır. Şimdi bu iki arkadaş farklı kurslara kayıt yaptırdıysa ben Ahsen ve Beyza'yı iki kişilik olan bağlama kursuna veremem. Nereye vermem lazım? Gitar kursu 3 kişilikti. Ahsen ve Beyza'yı buraya yerleştirdiğimde Celal ya da Nilüfer'i fark etmez. Burada net bir bilgiye ihtiyacım yok. Celal de olabilir, Nilüfer de olabilir. İkisinden birini yerleştirmem lazım. Şimdi gelelim seçeneklere.
A. Ahsen gitar kursuna kayıt yaptırmıştır. Evet, kesinlikle Ahsen gitar kursuna kayıt yaptırmış olmalı. Çünkü bağlamada olunca buraya üçüncü bir kişi alamıyorum. Ki Celal ve Nilüfer farklı bir ekip gruptaydı. Farklı bir bağlama veya gitar farklı bir kurstaydı. B seçeneğine bakıyorum. Celal bağlama kursuna kayıt yaptırmıştır. Doğru olabilir. Celal bağlamaya da kayıt yaptırabilir. Gitara da kayıt yaptırabilir. Bu net bir bilgi değil ama her ikisi de ihtimal dahilinde. C seçeneğine bakıyorum. Nilüfer ve Beyza aynı kursa kayıt yaptırmıştır. Hemen geliyorum. Nilüfer ve Beyza da aynı kursa kayıt yaptırmış olabilir. Ahsen, Beyza, Nilüfer. Bu ihtimal de gerçek. Ahsen, Beyza ya da Celal. Bu da gerçekleşebilir. O yüzden kesinlikle yanlış diyemiyorum. C de elendi. D seçeneğine bakıyorum. Ege gitar kursuna kayıt yaptırmıştır. Bakıyorum. Ege eğer gitar kursuna kayıt yaptırmış olursa, Ahsen, Beyza ve Ege olursa Celal ve Nilüfer'i farklı bir kursa kaydedemem. İkisi aynı grupta olmak zorunda kalacak, bağlamada olmak zorunda olacak. Bu da tamamıyla yanlış bir bilgi olduğunu gösteriyor bize. Cevabımız Denizli olacak sevgili arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir sonraki sorumuz, üçüncü sorumuz görsel okuma sorusu arkadaşlar. Ne diyor bize? Bu bilgilere göre aşağıdaki görsellerden hangisi kuraklık sonucunda meydana gelen bir durumu örneklemez? Şimdi olumsuz bir yargı veriyor. Bunu böyle yuvarlak içine almamız gerekiyor arkadaşlar. Yapmaz, etmez, örneklemez gibi kısımları mutlaka yuvarlak içine alıp oraya bir zihnimizde belirgin hale getirelim. Şimdi ne diyor? Bir bölgede nem miktarının geçici dengesizliğinden kaynaklanan su kıtlığı olarak tanımlanabilen kuraklık doğal bir iklim olayıdır ve herhangi bir zamanda ve yerde meydana gelebilir. Kuraklığın genel olarak 3 şekli vardır. Bakalım. Meteorolojik kuraklık yağışın belli bir dönem için ortalamaların altına düşmesidir. Yıllık, mevsimlik ve aylık yağış toplamalarının ortalamadan farklı olmasıdır. Meteorolojik dediği için arkadaşlar burada aslında bir görsele götürüyor beni ama bir bakalım. Mevsim yağışlarının aylık yağış toplamlarının ortalamadan farklı olması zaten bize biraz böyle ipucu veriyor. Tarımsal kuraklık bitkinin ihtiyacını karşılayacak suyun toprakta bulunmamasını ifade eder. Şimdi burada arkadaşlar bir bitki olması lazım. Zaten bu C görselinde yer alıyor. Bunu direkt eleyebiliriz. Hidrolojik kuraklık uzun süren meteorolojik kuraklıktan sonra gelişir. Uzun yağışsızlıktan sonra yeraltı suları, kaynaklar, yüzeysel akış, toprak neminin etkilenmesidir. Göller, nehirler ve yeraltı sularında keskin düşüşler görülür. Bir göl, bir nehir ya da bir su birikintisine ihtiyacım var. Baktığımız zaman bu A seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Şimdi birinci meteorolojik kuraklık dediğimiz kısımsa, şimdi burada orman yangınlarını görüyoruz. Burada tamamen farklı bir şey var.
D'yi elemiş bulunuyoruz şu anda yine. O zaman cevabımız Bursa olacak. Çünkü farklı bir ifade, farklı bir bilgi, farklı bir görsel, farklı konulu bir görsel karşımızda. Cevabımız Bursa olacaktı sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyorum hemen. Dördüncü sorumuzda bu parçada neyden söz edilmektedir diye şöyle net bir soru soruyor bize aslında. Kültür, tarihsel, toplumsal gelişme süreci içinde oluşturulan bütün maddi ve manevi değerler toplamıdır. Diğer bir ifadeyle kültür, maddi ve manevi değerleri oluşturmada, sonraki nesillere iletmede kullanılan, insanın doğal ve toplumsal çevresine egemenliğinin ölçüsünü gösteren araçların bütünüdür. Bu önemli değerler bir ulusu geleceğe taşır. Arkadaşlar çok güzel bir metin bir kere, öncül bir metin. Kültürle alakalı güzel bilgiler veriyor bize. Şimdi tarihsel ve toplumsal gelişme sürecinin ne olduğunu taşıyan değerler toplamıdır demesi. Nedir? Bir tanım var aslında. Genellikle bakın bütün işte egemenliğin ölçüsünü gösteren araçların bütünüdür. Cümlede anlam özelliklerinde tanımlamayı görmüştük. Tanımın ne olduğunu görmüştük. Dır, dir eklerinin fazla olduğu ya da hani bu nedir sorusunu sorduğum zaman cevap alabildiğim. Şimdi burada tarihsel değerlerden bahsetmiyor. Kültürün eğitim kelimesi bile yok baktığımız zaman. Eğitimle alakalı genel bir yargı ya da özel bir yargı ya da nesnel hiçbir şey yok. D seçin kültürün dil ile ilişkisi. Nerede var dil? Dil kelimesi bile yok. Somut olarak göremiyorum, bağdaştıramıyorum. Yani şu iki seçenek arasında kalmış olmanız lazım. Ya tarihsel değerlerden, ki değerler demesi farklı değerleri bir arada bulunmasını da isterdik burada ki öyle bir şey yok. Cevabımız o yüzden Bursa olacaktı sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza devam ediyorum. Beşinci sorumuza geldik. Bu parçada karşı çıkılan görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi metne hemen bakalım. Metni okurken bazı detaylar çok önem arz ediyor. Okurken böyle hani hemen okuyayım bitsin şıklara geçeyim şeklinde değil de önemli kelimeler bize ipucu verebiliyorlar. Bugün uzun şiir, kısa şiir tartışması bana öyle geliyor ki tümüyle gereksizdir. O tartışma yeni şiirin, çağdaş şiirin ortaya çıkışı arasında, yani 100 yıl önce belki gerekliydi. Kısa şiir sözünden 5-6 dize içinde dönüp durmayı anlamak, bunu modernlik saymak sadece yanlış olmakla kalmaz, şiirin geliştirilmesine karşı durmak olur. Fanteziyi nükteye indirir ve ozanlığı kolay göstererek şiirin duygular için eğitimsel yanını çürütür. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar daha cümlenin başı bana bir ipucu veriyor. Bugün uzun şiir, kısa şiir tartışması bana öyle geliyor ki tümüyle gereksizdir. Karşı çıkılan görüşüne arkadaşlar, yani diyor ki burada Devamında zaten bunu gerçek hani gerekçelendiriyor. O tartışma yeni şiirin, çağdaş şiirin ortaya çıkışı sırasında, yani 100 yıl önce belki gerekliydi ama şu an gereksiz. Hani bakın belki o zaman gerekliydi ama şu an bunu yapmak, bunu uzatmak, bunu devam ettirmek çok da büyük bir anlam içermiyor. Baktığımız zaman zaten cümleyle birlikte cevabımızın B seçeneği olduğunu çok net anlıyoruz arkadaşlar. Kısa şiir mi, uzun şiir mi, gerçek şiirdir konusu tartışılmalıdır. Evet, cevabımız Bursa olacaktı. Bu cevabı yapan arkadaşlarım doğru bir değerlendirme yapmış ama zaten metin bize ipucunu veriyor arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyorum. Bu parçadan ördeklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ördek, perde ayaklılardan evcil ve yabani türleri bulunan bir su kuşudur. Yassı gaga, perdeli ayaklar, badi badi bir yürüyüş ördeklerin kendine özgü özellikleridir. Ördekler vakitlerinin büyük kısmını suda geçirir. Sudan pek çıkmayan ördekler aynı zamanda mükemmel uçucu kuşlardır. Yeşilbaş ördekler saatte 90 km hızla uçabilir. Ördeklerin kır kurdu ve karga gibi birçok düşmanı vardır. Avcılar da ördeklerin düşmanları arasındadır. Hangisi çıkarılamaz? Yine olumsuz bir yargı var burada arkadaşlar. Farklı bir yürüyüşlerinin olduğu, evet kendine hani bakın burada body body bir yürüyüş ördeklerin kendine özgü özellikleridir. Çıkardık bunu, eledik. Mutlaka metinde de işaretleyin ama A seçeneğinin nerede olduğu. C ile devam edelim. Yaşamını daha çok suda sürdürdüğü, ördekler vakitlerin büyük kısmını suda geçirir. Cevap metinde aslında. Hızlı uçabilme yeteneğine sahip olduğu. Bakın burada yeşilbaş ördekler saatte 90 km hızla uçabilir. Bakın burada hızıyla alakalı bir bilgi veriyor. Düşmanlarından uçarak kurtuldu. Düşmanlarının ne oldu? Birçok düşmanı var ama nasıl kurtulduğu ile ilgili bir bilgi vermemiş. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Hemen 7. sorumuza devam ediyorum. Arkadaşlar 7. sorumuz numaralanmış kutulardan hangileri yan yana getirilirse birleşik isim meydana gelir sorusuyla karşımıza çıkan bir soru, kolay bir soruydu. Arkadaşlar 1 ve 6'ya hemen bakalım. 1, 6 göçmen. Yani burada birleşik bir isim meydana gelmiyor. Men eki tek başına anlamlı değil. O yüzden eledik. 2 yani B seçeneği 2 ve 5. Zam, bak kelimesi. Yine burada arkadaşlar hani zam kelimesi kendi içerisinde yani iki tane anlamlı ismin bir araya gelmesi önemli bizim için burada. C seçeneğine devam ediyorum. 3 ve 8. Arkadaşlar 3 aş yemek demek. 8 ev isim. Bir de şu da çok önemli. Bir önceki kelimede fiil de var. Mesela zam, hani zammak bir isim. Ama bak, bakmak bir fiil olduğu için de birleştiremiyorum bunları. Özellikle birleşik isim dediği için biz hangi grubu arayacağız? İki tane ismin bir araya gelmesini arayacağız arkadaşlar. Cevabımız C, aşevi ama D'ye de bir bakalım 4 ve 7'ye.
Taşlık. Lıktaki eki zaten bir yapım ekiydi. Bu bir kelime grubu olarak karşımıza çıkmıyor. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacak arkadaşlar. 8. sorumla devam ediyorum. Bu metinde geçen dokunaklı ifadelerle kitlelerin enerjisini açığa çıkarır sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, gerçek liderler içinden çıktıkları toplumu yakından tanır. Dokunaklı sözlerle kitlelerin enerjisini açığa çıkarır. Bu sayede yaşanan ya da yaşanabilecek kargaşayı önler, yenilgiyle sonuçlanabilecek bir savaşı zafere dönüştürür. Böyle liderlere sahip olan uluslar her geçen gün güçlenir ve geleceğe güvenle bakabilir. Çok güzel bir metin, çok önemli bir metin. Kitlelerin enerjisini ortaya çıkarmak, yani bir gücü ortaya çıkarmak. Fark edilmeyen bir gücü ortaya çıkarmak daha doğrusu. Şimdi seçeneklerde bu bahsettiğimiz ifade hangisinde var bakalım. A. Yaşanabilecek olumsuzların önüne geçmek. Olumsuzlukların önüne geçmekten ziyade orada bir sarsıcı bir değişim, yani net bir sonuç elde etmenin peşindeyiz aslında. Bu metinin bizden istediği şey bu. B'ye bakıyorum. Toplumsal olayları vakit kaybetmeden bastırmak. Hayır değil. C. İçe işleyen sözlerle. Çok önemli. Dokunaklı sözler diyor çünkü. Yani burada konuşmanın büyük bir payı var. Toplumsal gücü harekete geçirmek bizim aradığımız cevap olacaktı. D seçeneğine bakalım. Toplumun kalkınması adına gereken adımları atmak. Burada bir kere konuşmanın, sohbet etmenin, kelimenin motivasyon olarak bir liderin karşı, işte toplumunun temsil ettiği toplumun karşısına çıkıp konuşmasının ne kadar önemli olduğunu ifade eden bir cevap arıyoruz arkadaşlar. Çünkü metin bizden bunu istiyor. Cevabımız C seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim 9. sorumuzdan. Arkadaşlar 9. sorumuz Özdebir'in hatalı sorularından bir tanesiydi. Burada yanlış bir ifade verilmiş. Cevap anahtarında yanlışlık vardı. Soruyu inceleyelim. Bulmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? B seçeneğinden başlayacağım. Bu sene işsiz kaldık ama birikimlerimiz sayesinde zorluk çekmeden yılın ortasını bulduk. Hemen geldim B seçeneğine. Şöyle baktığım zaman bir yere, bir noktaya, bir duruma, bir zamana erişmek, ulaşmak. Burada tabii yılın ortasını bulduk, o zamanı eriştik anlamını da taşıyor. O yüzden B ve 3'ü eşleştirebiliyorum. Bu tarz sorularda demiştim ki size, bu kelimeyi silin. Mesela zorluk çekmeden yılın ortasına eriştik. O noktaya vardık, o duruma ulaştık. Bakın kelimeyle verilen anlamı yer değiştirebiliyorum.
C'ye bakıyorum. Yaşamımızın ayrılmaz bir parçası olan televizyonu bulan kişi İskoçyalı bir mucit John Logie Baird'dir demiş mesela bize. Burada televizyonu bulan kişi demek yerine arkadaşlar ne diyebiliriz? Keşfeden kişi diyebiliriz. O yüzden cevabımız burada hani C seçeneği olamaz, 1 ile eşleşiyor. D'ye bakalım. Türk bilim insanları iki yeni deniz canlısı buldu. Bakalım arkadaşlar, arayarak, hani aramak sonucunda bulunan bir eylem, yani deniz canlısını bulmak için bir arama eyleminden de geçme, o adımı da atlamış olmak lazım. Arayarak veya aramadan bir şeyle, detay da vermiş, bir kimseyle karşı, bir şeyle veya bir kimseyle, bir insan olabilir, bir canlı olabilir, farklı bir canlı olabilirdi, bir hayvan olabilir, bir bitki olabilir. D seçeneği 2'yi de karşılıyor. Cevabımız A olacaktı. Kafam her an bir konu bulmak için bin bir çeşit şeye müracaat ediyor. Arkadaşlar burada hani kafanız keşfetmekle alakalı karışmasın. Burada keşfetmek kelimesini koyduğumuz zaman net anlamını karşılamıyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki 10. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin anlamı değişmez? Noktalama işaretlerini henüz görmedik ama açıklamak istiyorum bu soruyu. Burada arkadaşlar virgülü kaldırın, anlamına bir bakın. Değişiyor mu değişmiyor mu? Bakalım. İnsan, kaldırın hemen. İnsan sevgi duygusunu yüreğinden atmamalı. Değişen pek bir şey yok ama B'ye bakalım. Bebek beşiğinde mışıl mışıl uyuyordu. Şimdi bebek beşiğinde mışıl mışıl uyuyordu cümlesinde hani işaret edip söylüyoruz. Bebek beşiği bir sıfat olarak da kullanabilir. Hangi beşik? Bebek beşiği. Anlamı değiştiren bir yargı. B'yi eledik. C'ye bakalım. Yani sıfatlarda genellikle karşımıza sıfat ya da sıfat olmama durumunu ayırt edebilmek için virgül kullanıyoruz çoğu zaman. Yine burada da böyle bir kullanım söz konusu. C. Yaralı görevliye bir şeyler anlattı. Yaralı olan bir kişi bir görevliye bir şey anlattı ya da yaralı bir görevliye bir şeyler anlattı başka bir insan. Böyle de olabilir. C'yi de eliyoruz arkadaşlar. D'ye bakalım hemen. Küçük ağacın arkasına saklanmıştı. Küçük bir çocuk ağacın arkasına mı saklandı? Yoksa küçük ağacın arkasına mı saklandı? Küçük bir ağaç var, onun arkasına saklanan başka biri mi var? Yani virgülü çıkardığım zaman hani orada duraksamadı. Virgül nedir? Orada dur bekle, hani bir nefes al anlamını taşır değil mi bize, bizim için? Ama burada ya durup küçük, bakın bu anlamı verdiği zaman ağacın arkasına saklanmıştı. Küçük bir çocuk ağacın arkasına geçip saklanıyor anlamını taşıyor ama çıkardığım zaman da bambaşka bir anlama evriliyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktı. A yapanlar doğru bir değerlendirme yapmıştı. 11 ile devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımında yanlışlık yapılmıştır? İkinci dönemin yine noktalama işaretiyle birlikte konularımızdan bir tanesi yazım olacak arkadaşlar. Detaylı bir şekilde göreceğiz. Cevabımıza bakalım hemen.
Seçeneklerimizden ilerliyoruz. A. Hastalığınızla ilgili şikayetlerinizde size Doktor Yaman Bey'i tavsiye ederim. Bey ve hanım sözcükleri büyük harfle yazılır. Meslekleri belirten sözcükler büyük harfle yazılır. İsimler büyük harfle yazılır. Burada bir sıkıntı yok. Annem köye Mustafa dayım ile gitmemi istedi. Şunu net söyleyebiliriz ki dayı, teyze, amca, akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle yazılır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı ama devam ediyorum. Dün Ege Denizi'nde fırtına çıktı. Ege, Akdeniz bölgelerin hepsi özel bir isim. Bir tane Ege Denizimiz var. Özel ismin amacı ne? Bir tane şeyi karşılaması, özel olan bir şeyi karşılaması. Cevabımız C olamaz. Özel doğru bir şekilde yazılmış. Denizli'ye bakıyorum. Her gün Galata Köprüsü bu kadar yoğun mu olur? Hani bu kadar yoğun olur mu? Bakın burada Galata Köprüsü'nden bahsediyor ve bir tane Galata Köprümüz var. Yani özel. O yüzden D bizim için bir cevap olamazdı. Cevabımız Bursa olacaktı. Bir diğer sorumuza ilerleyelim. 12. soru bir şiir sorusu. Bu dizelerde aşağıdaki açıklamalardan hangisinde uygun bir söz sanatı vardır? Arkadaşlar söz sanatlarını görmüştük. Abartmak, konuşturma sanatımız, kişileştirme sanatımız, benzetme sanatımız ya da tezat yani zıtlık sanatımız, bunlardan herhangi birisini istiyor. Bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar. Daha birinci dizede ırmakların ağlaması, yani bir insan gibi ırmakların ağlaması bir kişileştirme sanatı olduğunu ifade ediyor. Devamını okuyorum. Uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Çoban çeşmesi şu dağa ne söyler? Bakın konuşturma değil, konuşturma olsa onun cümlesini verir. Kişileştirme sanatı var. İnsana ait bir özellik verilmiş. Bakalım seçeneklerde insana ait özellik nerede geçiyor? Tabii ki de Bursa, insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler verme. Cevabımız Bursa olacaktı. Doğru bir değerlendirme yapmış olacaktınız B işaretleyen arkadaşlarım. 13. soruya devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi bir varlığı nitelemiştir? Çok taze bir konumuz aslında, sıfatlar konusu. Şöyle metni okumamıza hani şimdilik gerek, bazen çok gerekli gerçekten cümledeki anlamı belirgin olabiliyor ama şöyle bir önce okumadan bakalım. Bakalım bize bir cevabı götürebilecek mi? 4'ten başlıyorum. Büyülü kitabımız. Nasıl kitap? Büyülü kitap. Arkadaşlar niteleme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman zaten bize niteleme sıfatını veriyordu değil mi? Burada zaten cevabı bulduk. Bakalım diğerleri hangi cevabı götürüyor bizi? Bir vitrin. Arkadaşlar sayısal anlamda bize sayı sıfatını götürüyor. Bazı kitaplar belgisiz sıfatı götürüyor. Yaşamımızın dışına derken yaşamımızın dışı isim tamlaması. Burada zaten bir sıfat bile yok. Cevabımız niteleme sıfatı olduğu için Denizli olacak arkadaşlar.
14. sorumuza devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir nitelik yoktur? Uganda 4 mevsim yazı, muhteşem doğasından dolayı her milletten insanı kendine çekiyor cümlesinde yargı gerekçesiyle ortaya konmuştur. Evet arkadaşlar, buradaki ifade dolayı, doğasından dolayı bir neden sonuç anlamı söz konusu arkadaşlar. Bakalım diğerlerinde ya da buna benzer bir şey istemediği için bizim ya amaç sonuç ya koşul sonuç cümlesini bulmamız gerekiyor. A'ya bakalım. Geç vakte kadar çalıştığından, yani nedeni verdi, sabah uyanamadı. Bu olamaz. Aynısı çünkü. B. Yazar son romanında işlediği ilginç konulardan ötürü büyük ses getirdi. Neden ses getirdi? Neden büyük bir ses getirdi? Bir nedenimiz var. Bu da olamaz. C'ye bakalım. Şiiri ve şiir okumasını çok sevdiğinden büyük şairleri ilgiyle takip ediyor. Neden takip ediyor? Çok sevdiğinden. D'ye bakalım. Çok beğendiği bir yazarın konferansına katılmak için Ankara'ya gidiyor. Hangi amaçla Ankara'ya gidiyor? O konferansa katılmak amacıyla. Bir hedef var sonunda. Cevabımız Denizli olacak sevgili arkadaşlarım. Son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzu da yine bir görsel okuma sorusu ama basit görsel sorularımızdan bir tanesi. Bazıları böyle çok kafa karıştırıcı olabiliyordu. Bu yine böyle yakalayabileceğimiz bir yerde. Verilen ifadelerden hangisi görselde anlatılanlarla örtüşmemektir? Şimdi burada spor yapmanın insan vücudu için neden çok önemli olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. İşte özgüvenimiz artar, yaşam kalitemiz artar, enerji, daha büyük bir enerji hissederiz, esneklik kazandırır, strese karşı korur, uyku problem. Gerçekten spor yapmak çok faydalı. Bu arada mutlaka bu tatilde de spor, evde de spor yapabilirsiniz. Mutlaka böyle boş vakitlerinizde belirlediğiniz birkaç saat içerisinde böyle spor yapmaya özen gösterin, sağlıkla beslenin. Beyin fonksiyonlarını destekler. Bakalım şimdi bu yargıları okuyalım. Eklem yerlerim kireçlenmişti, kaslarıma kramplar giriyordu. Yürüyüş yapmaya başladıktan sonra bu rahatsızlıklarım azaldığını gördüm. İşte esneklik kazanmak. Bu yaptığımız işte daha farklı, bu sporun faydalarından birini anlatıyor. Bunu eledik. Ders çalışırken konuya odaklanmakta güçlük çekiyordum. Odak dedi. Beni nereye götürdü? Odaklanmak istediğinde motivasyon kazandırır. Bu da elendi. Hemen geliyorum 4'e. Günlük koşumu yapınca kendimi daha zinde hissetmek. Kendime olan güvenim, güven, adeta iki kat özgüvenin artması. Bu da var hemen şurada. Hemen 3'e bakalım. Son dönemlerde kendimi çok gergin hissediyorum. Bundan Kurtulabilmek için bir saat yürüyüş yapıyorum. Spor aletlerinde de hareket yapıyorum ama üzerimdeki stresten bir türlü kurtulup işlerimi istediğim şekilde adapte olamıyorum. Bakın burada aslında yürüyüş yapıyorum ama faydasını göremiyorum. Burada bambaşka bir sorun var artık kişinin üzerine düşmesi gereken. O yüzden cevabımız C olacaktı arkadaşlar. ÖZDEBİR sınavımız bu şekildeydi. Umarım anlatımımla biraz daha konulara, sorulara bakış açınız farklılaşır. Ama bol bol soru çözün, bol bol deneme çözün bu tatilde. Hani tekrar bu anlattıklarımızın unutulmasını istemiyorum. Böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.